Gençler, siz dedim sergiye gidiyorsunuz. Ben bulamadım.
Sizlere Ercan Kesal ve Nazan Kesal'ın selam ve sevgilerini iletiyorum. Normalde burada olmayı çok istiyorlardı. Malum Gören Hoca artık bizim de hocamız ve aileden biri sayılır. Burada ikinci sergisi, onun adına yapılan ilk sergi. Ama onun sayesinde yapılan şimdilik ikinci sergidesiniz. Kendisiyle daha önce harika bir atölyede yaptık. Çok büyük bir gurur, çok büyük bir onur bu. Bir insanın bu kadar sevilmesi gerçekten çok özel bir durum. Çok sözü uzatmak istemiyorum. Bu serginin mimarlarından Emre Hocama sözü vereceğim. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de öncelikle ev sahipliğiniz için. Bulut'a bir önden söz verelim mi? Bulut da bizimle bir şeyler paylaşmak istiyor.
Bir tane sorumum var, onu anlatmak istiyorum size.
Bulut'un da çalışması burada.
Ay çok güzel, harika. Bulut'a bir alkış.
Anlattığımda sen anlatmaya
Neyi çizdiğini söyle.
Metronun olduğu yer.
Metronun olduğu yer.
Açılışın olduğu yer.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz tekrar. Ben Emre Yıldız. Bu 11 kişilik müthiş ekibin adına burada konuşuyor oluyorum. Biraz da hani bu projenin ortaya çıkmasında olabildiğince, elimden geldiğince itici kuvvet ya da bir lokomotif kuvvet, bir momentum yaratmaya çalıştığım için, biraz da arkanızdaki metni kaleme almaya cüret ettiğim için burada konuşmacı olarak ben seçildim açıkçası. Ama buradaki sergideki ve serginin tüm çatısını oluşturma sürecinde diğer 11 meslektaş ve hocalarımla birlikte ortak olduğumuzu da söylemek istiyorum. Bu müthiş ilgi ve kalabalıktan ötürü eminim ki hepimiz Müthiş duygular içerisindeyiz. Emre Hocam da dışarıdan el sallıyor. Özellikle ilginiz ve bugün bizimle burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu sergi nasıl ortaya çıktı? Bizler Yaşar Üniversitesi'nde çalışan hocalarım ve 9 Eylül'deki meslektaş ve üstad hocalarımla birlikte nihayetinde grafik tasarım disiplini altında eğitim vermenin dışında bir yandan da baskı resimle hem öğrenciliğimizden itibaren sonra da eğitim hayatımız boyunca içli dışlı olduk. Bunun da tek teşekkür edeceğimiz kişi elbette ki Gören hocamız. Gören hocamız sayesinde onun kurduğu atölyelerde biraz da burada hani olabildiği en yalın haliyle kaleme almaya çalıştığım üzere ben kendi adıma Yaşar Üniversitesi'nde araştırma görevliliğinden şimdi geldiğim noktaya kadar sürekli baskı resmi hem eğitmen olarak hem de grafik görsel üretirken bir arayüz olarak kullanmayı sürdürdüm. Ve Gören hocamızla birlikte çalıştığımız süreç içerisinde de Gören hocamızın hep bize söylediği bir şey vardı bizi motive etmek, önümüzü açmak için. Buradan böyle devam et. Bu çok güzel bir çalışma. Al bunu yürüt, devam et, bunu geliştir, buradan yürüt şeklinde bizim hep önümüzü açmaya çalışıyordu. Ve o dönemlerden de hep tartıştığımız birlikte ortak üretmek, ortak bir baskı resim dosyası oluşturmak üzerine hep bizi cesaretlendirmişti. Biz de en sonunda artık bilmiyorum ne kadar geç oldu, güç olmadı inşallah, bir baskı resim dosyası oluşturmak için bir araya geldik. En büyük motivasyonumuz buydu. Ve 9 Eylül ve Yaşar'daki hocalarımızla birlikte hepimiz güncel 24 edisyonlu yeni baskılar ürettik. Bunları üretmek için de bir çatı çerçeve olarak kendi çıraklığımızı, kendi baskı resim üretirken ki hiç bitmeyen amatör zihniyetimizi, sonu gelmeyen öğrenci sürecimizi bu çatıyı oluşturması için kavram olarak seçtik. Kendi öğrenciliğimizden bugünümüze ve hala bitmeyen çıraklığımıza olan süreci göstermek için de sergide birer eski işimizi ve birer güncel işimizi görebilirsiniz. Güncel işlerimizden de 24 edisyonluk baskılarla birer tanesi sergilenirken aynı zamanda da burada görüp inceleyebilirsiniz. Baskı dosyaları oluşturduk. 11 kişinin çalışmalarından oluşan 11 tane baskı eseri içeren bir literatür oluşturduk diyeceğim en mütevazi haliyle. Bunun da bugünün belki günümüzün İzmir'deki baskı resim kültürünün kaydını tutmasını umuyoruz. En nihayetinde bu çıraklığımızın çatısını oluşturduğu için de Gören hocamıza ayrıca burada teşekkür ediyoruz. Ben kendisine hem burada dosyasını takdim etmek için öne çağırmak istiyorum hem de bir söz vermek istiyorum. Buyurun hocam. O burada, evet, aynen.
Uzun Yıllardır herhalde böyle bir konuşma yoktu. Yani anımsanmak, hatırlanmak güzel. Hele böyle bir ortamda, böyle bir etkinlik içinde hatırlanmak çok daha güzel. Tabii öğrencilerim bu kadar değil de, yani çıraklar daha fazla ama bu bir organizasyon meselesi. Yani kolay kolay bir araya gelip böyle bir organizasyon yapmak bizim kültürümüzde çok fazla yerleşmiş değil. Ben böyle bir çalışmanın adını portfolyo olarak değerlendiriyorum. Ve bu Batı ülkelerinde genellikle yerleşik, yani kendi kültürünü oluşturmuş üniversitelerin, sanat akademilerinin her yıl geleneksel olarak yaptığı bir şey. Yani diyelim ki işte Royal College, Royal Academy veya buna benzer hem mezunlarının, mezun olmuşlarının, ünlü sanatçıların hem de kendi hocalarının ortaklaşa yaptıkları böyle bir çalışmayı her yılın sonunda mutlaka yaparlar. Bu yapılan çalışmaların adına da portfolyo denir. Bu portfolyolar bazen büyük bir portfolyo olur, 30-40 kişilik. Bazen de 6-7 sanatçıların ünlü olmasına bağlı olarak 8 tane 10 taneye bölünür ve bunlar satışa sunulur. Bu satılan portfolyolar, yani resimler, ondan gelen para da öğrencilere burs olarak geri döner. Böyle bir geleneği var ve bütün akademik, yani sanatsal çalışma yapan akademi hüviyetindeki okullar bunu yapar. 9 Eylül'e geldikten sonra yerleşik bir düzene geçtik Narlıdere'de. Böyle bir portfolyo çalışmasını yapmaya uğraştık. <coughs> Birinde başarılı olduk. Kağıtlarını ve malzemesini bir sponsordan aldık. O sergiyi çok fazla böyle herkese bir portfolyo verecek kadar basamadık ama iki tane tam dosya oluşturduk. Birini bize sponsor olan arkadaşa verdik ve o sergiyi Türk Amerikan Derneği'nde Vedat Mavitan adına açtığımız bir portfolyo sergisiyle değerlendirdik. Daha sonra biraz sopa zoruyla Yaşar'da çalıştığım sürece her yıl bir sergi açmak için öğrencilerimi, asistanlarımı, arkadaşlarımı zorladım. Bazısında başardık, bazısında başaramadık. Ama Bu bir gelenek, bu bir yapı. Eğer bundan sonra bir gelenek haline gelir, her sene olmayabilir ama en azından 2 yılda bir yapılırsa en azından ortak iş yapmanın, bir araya gelmenin, sanatın o birleştirici gücü, sanatın o iletişim gücünü hep beraber keyifle yaşamanın tadına varırız diye düşünüyorum. Acaba bundan sonra böyle bir şey olur mu? Çok olursa, olabilirse, gerçekleşebilirse çok mutlu olurum. Bu çok keyifli bir akşam, öyle diyeyim, keyifli bir açılış. Burada emeği geçen bütün öğrencilerime ve bu işi düşünüp tasarlamış ve bu hale getirmiş herkese ve mekanın kullanımında bize yardımcı olan, bu arkadaşlara yardımcı olan Urladam'a herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bu keyfi bizimle paylaştınız. Teşekkür ederim.